De sağlık olsun. Bu bir oyun. Burada cepten yenilen bir para yok şu an. Onu söyleyeyim size. Şunu okuyayım, ayıp olmasın. İnşallah. Tekrar diyorum, bu bir oyun. O yüzden problem yok. Bunların RPR'lerini yaptık mı? Yanarsa da geçerse de canımız sağ olsun. Bus niye alayım lan? Bus var. Hadi. Mage bizi çekmez herhalde. Şöyle yapıyorum. Çok özür dilerim. Çünkü acaba diyorum okusam mı diyorum. Tekrar başa sarıyorum. Hadi bakalım, bismillah. Oğlum şeyimizi yapmadık. Totemimizi yapmadık ama dur. Cepten değil, sen geçmiş yayınları izliyorsan 5 gündür zaten artı 9 item basıyoruz. Onun öncesi 2 tane VB10 bastım. MD10 bastım. Bunu bu sefer şöyle yapacağım abi. Yolda atacağım. Şu bir yansın. Tamam. Bu bir yansın. Tamam. Yok abi. Gene KS mi atıyorlar ya? Baksana gene KS atıyorlar ya. Adamlar da gaza geldiler ha. Burada lan bu item. İçime doğdu. Bir cigara yakalım. Geçerse geçer. Geçmezse bu bir oyun. Sağlık olsun. Sağlık olsun. Önce sağlık olsun. İnanıyorum ya. Bir şeyler olabilir. Bir şeyler olabilir. Olmazsa da yapacak bir şey yok. Haydi oğlum. Lokman ver oğlum. Aa dur. Kral benim açayım.
Hadi bakalım. Ne yapıyorsunuz boş zamanlarınızda? <laughs> Anlatsanıza biraz. Artık çok boş zamanınız olmayacak o zaman. Beni çok izleyemeyeceksiniz bir süre. Benim gözüm bunda. Şarkımızı başlatalım. Ben buraya inanıyorum. Şöyle yapalım. Şarkımızı başlatalım.
Mısın 15 craft'tır pırlantalar parlasın. Önümdeki fahişe kalçayı sallasın. Yüksek hedeflerim masa başı para tavlasın. Bir haftada başa sarsın. İki tarafta zifiri karanlık, ayrı ayrı safta. Sözlerimiz kalmadı lafta. Kapıları zorlama, açılacak sonra. Ritimleri soktuk üstüne bakma. Şakaklarına damlayan batı kent yağmuru. Bunu kaybetme, hayatına mal olur. Kapıları zorlama, açılacak sonra. Ritimleri soktuk üstüne bakma. Şakaklarına damlayan batı kent kaybetme, hayatına mal olur.
Oo. Siktir git Atilla, senin var ya keserim ha. Piçe bak. İnşallah sen yanarsın. <laughs> Allah Allah. Size zamanında çok koyduk herhalde de böyle beddua ediyorsunuz. Bir şartonumuz yok mu be?
Yok yok. Aa. Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Her şeyden önce bu bir oyun. Bunlar şu an cepten giden bir şey yok. Hepsi bundan önce yaptığımız upgrade'lerde yapılıyor. Yanabilir, geçebilir, yanabilir, geçebilir. O zaman chatten 10'dan geri sayıyoruz. 10'dan geri sayıyoruz. 10'dan geri sayıyoruz. <laughs> Aa, dur cigaradan bir numara alalım. <laughs> 4. Oğlum dur, kaçtan kaça say. <laughs> Böyle vallahi olmaz. Oğlum dur, kim ne yazıyor? 2 mi 1 mi? 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1. Geçmiş olsun. İronik basılıyor mu? <laughs> İroniki basabiliyor muyuz? <laughs>